Merhabalar, Socrates Club'da yeniden birlikteyiz. Team Paribu'nun desteğiyle hazırlayıp sunduğumuz madalyanın diğer yüzünde bugün sevgili Emre Yazıcıol karşımda oturuyor ve Emre ile atletizmde bir devrimciyi konuşmaya çalışacağız. Spor tarihinde çok önemli bir değişikliğe imza atan ve tarihin akışını değiştiren Dick Fosbury kahramanımız. Atletizmde ilklerden bahsetmişken aslında Team Paribu'nun desteğiyle yarışan atletimiz Ersu Şaşma'dan da mutlaka söz etmemiz gerekiyor. Ersu sırıkla atlamada biliyorsunuz ülkemizi temsil ediyor ve branşın ülkemizdeki bilinirliği için çok çok önemli bir rolü var. Ersu'yu anlatan en iyi kelime rekortmen olacaktır hiç şüphesiz. Zira sporcumuz iki bin yirmi birde Ruhan Işık'ın tam yirmi üç yıllık rekorunu geçmiş ve Türkiye'de sırıkla atlama rekoru kırmıştı. Geçtiğimiz haftalarda kendi rekorunu iki santimetre daha geliştirmeyi başardı. Ersu, Türkiye açık saha rekorlarında gençler, U yirmi üç ve büyükler rekorlarını, Türkiye salon rekorlarında ise gençler, U yirmi üç ve büyükler rekorlarını elinde bulunduruyor. Aynı zamanda iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarına kotasını da almış durumda. Sporcumuz saha içi başarılarının yanı sıra sosyal sorumluluk aktivitelerinde yer alarak yeni nesillerle bir araya geliyor. Team Paribu Seninle projesiyle Mardin'deki okulları ziyaret eden Ersu, oradaki çocuk ve gençlere sporun açtığı kapıları kendi tecrübeleri üzerinden anlattı ve onlarla birlikte spor yaptı. Her zaman söylediğimiz gibi sporcuların toplumda farkındalık oluşturmak ve değişimi teşvik etmekteki rolü çok değerli. Emre, istersen başlamadan önce ben sana bir soru sorayım.
Buyur abi.
Yüksek atlamada dünya rekoru kaç ve kime ait?
Sotomayor ama dereceyi tam şu anda hatırlayamıyorum. iki kırklar falan bir şey olması lazım, değil mi?
iki kırk beş hatırlayamıyorsun çünkü çok eski rekor.
iki kırk beş. Hı hı. Çok eski değil mi? Evet.
bin dokuz yüz doksan üç. Yani hatırlayamaman için aslında e, hafifletici bir sebep var.
Hı hı. Birkaç kere az birkaç kere evde açıp izledim e, nasıl olmuş falan diye. Çünkü hakikaten böyle ben çok uzun süre yaşayan rekorlar etkiliyor beni. E, şimdi biraz sonra onun da sohbetini yapacağız seninle. Seni de ilgilendiren bir konu, senin de sevdiğin bir konu. İnsanın limitleri.
Evet. Şimdi iki kırk beş gerçekten müthiş bir derece ama bin dokuz yüz doksan üçten beri de atletizm dünyası yüksek atlama branşında orada takılıp kalmış durumda. Çok da ileri gidebilecek gibi gözükmüyor. Çünkü artık insanoğlu limitlerini zorluya zorluya, hani teknoloji, belki tıbbın yardımı, modern tıp vesaire derken beslenme, kimyasallar <laughs> falan derken bir yere kadar gelebildi.
Beslenme.
Ondan sonrası gelmiyor. Ama bizim buraya gelmemizi sağlayan kişi Dick Fosbury aslında.
Neden dersen Dick Fosbury ondan öncekilerden çok farklı bir yol deneyerek kendi yetersizliklerini icat ettiği bir teknikle, bambaşka bir teknikle aşarak bizim bugünlere gelmemizi sağlayan adam. Ama şöyle de bir şey var, yani o ilk kez bugün Fosbury Flop olarak, Fosbury atlayışı olarak bilinen atlayışı denediğinde herkes bu adam çıldırmış herhalde, <laughs> kendini sakatlayacak demiş. Yani o güne kadar e, denenen teknikler, şimdi arkadaşlarımız belki görüntülerle de bizi destekleyecektir. Önce bir makas tekniği var. Zaten çıtanın üzerine oturur gibi koşup gelip geçiyor atletler.
Bir ayağını atıyorsun, sonra bir ayağını daha geçiriyorsun.
Evet. Sonra binme ya da eğer denilen teknik geliyor.
Hı hı.
Onda artık biraz jimnastikçi de olmak gerekiyor. Çünkü ayağını çok yukarıya kaldırıp sonra kendini ayağıyla yukarıya çekip e, çıtanın üzerinden gene akarak geçiyor ama yüzüstü geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yüzü koyun geçmiş oluyor çıtanın üzerinden. Şimdi sırt üstü tekniğini getiren Fosbury. Bunu yapmasının sebebi de aslında diğerini beceremiyor olması.
Evet.
<laughs>
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Ee, ya şimdi şöyle, önünde bir engel varken insanın doğal refleksi nasıl atlamaktır? Ee, hani daha da güvenli kendini hissedeceği, hani arkanı dönerek atlamak çok bilinmez, bilinmeze bir yolculuk aslında, değil mi?
Ters bir şey.
Kendini, kafanı korumak falan filan zor bir şey.
Evet.
O yüzden o yıllarda herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine yapmak çok değerli bir şey.
Yani e, Dick Fosbury hiçbir zaman çok müthiş bir atlet, olağanüstü atletik kabiliyetleri olan bir sporcu olarak dikkat çekmemiş. Zaten ilk dereceleri yani on beş on altı yaşlarındayken e, işte bir seksenler, bir yetmişlerde, bir seksenlerde dolaşıyor o zaman. Onun Amerika'da bir üniversiteden burs almasına bile yetmeyen dereceler bunlar. Yani bir atlet olarak kabul görmüyor. Ee, ama ünlü komutan Annibal'e atfedilen bir söz vardır. Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız demiş. Yani şimdi o yolunu bulamayınca Fosbury yeni bir yol açmaya karar vermiş ki bu benim hayatta çok saygı duyduğum bir şey. Çünkü işte yani e, biz bu programda daha çok politik tavrı olan, protest tavırlarıyla başarılarını birleştiren sporcuları konuştuk. Dick Fosbury öyle bir karakter değil. Politik bir e, tavrıyla tanınan bir sporcu değil ama devrimci. Yani politik devrimci değil ama sportif devrimci diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Hatta e, şöyle bir şey, sen işte az önce o meşhur laftan bahsettin abi. Bir arkadaşıyla bahse giriyor ilk zamanlarında. İşte sen şu e, iskemlenin üzerine atlayabilir misin, atlayamaz mısın?
Şey vardır ya şu anda çok meşhur. Ona yapamazsın dediler ve yapamadı. E, oradan atlayamıyor ve elini sakatlıyor, elini kırıyor. E, o ilk başta o tekniği bulmadan önce o kadar yeteneksiz gerçekten ya da o işe e, tradisyonel o daha önceki tekniğe o kadar yabancı, ondan o kadar uzak ki sakatlıyor kendisini.
Evet, zaten bu atlayışı denerken de herkes e, ya boynunu kıracaksın ya hiç iyileşmeyecek bir sakatlığın olacak. Bundan vazgeç bir an önce diyor. Ama işte ona antrenörü Jordan, Oregon State Üniversitesi'nde, yani Oregon State Üniversitesi'nden sonunda burs alabiliyor bir kere, önce onu belirtelim. Yani yavaş yavaş derecesi bir doksanlara geldiğinde iki metreye yaklaşırken artık on dokuz yaşında evet, inşaat mühendisliği okuyarak Oregon State Üniversitesi'nde spor hayatını sürdürebiliyor.
Ve inşaat mühendisliği okurken.
Ama bu e, denemeler, yani bu Fosbury Flop diye bildiğimiz bugünkü stil yavaş yavaş onun kafasında oluşmaya başlamış, bunları yapıyor. Fakat tam olarak da bugünkü şekle getirebilmiş değil. Mesela kırk beş derece dönerek atlıyor ve dereceler daha düşük tabii o zaman. Şimdi bugün e, herkesin kullanmış olduğu, artık yüksek atlamada en çok kabul gören e, ve sanki de başka bir türlü atlanmazmış gibi e, kabul ettiğimiz şey e, doksan derecelik bir dönüşle, yani sıçrama ayağının üzerinde doksan derecelik bir dönüşle oradan yakalanan ivmeyle çıtayı geçiyor e, atletler. Fosbury henüz yolun başında, bin dokuz yüz altmışlı yıllar, altmış beş altmış altılardan söz ediyoruz ve Amerika'da da e, yüksek atlamacılar arasında çok saygı gören, e, yeri olan bir isim değil. Yani Amerikan takımının seçmelerine bile e, katıldığı zaman hani onun e, derecesi ortalarda bir yerlerde yer alıyor o vakitlerde. Ama çok inatçı, sebat eden e, birisiymiş. Yani hem sebat ve inat hem de icat etmek konusunda, bir şeyin mucidi olmak konusunda göstermiş olduğu yaratıcılık zaten o gün e, onun bugün bizim programımızda konuk olmasını sağlayan faktörler.
Böyle bir e, devrim daha var sporda. İlk başta aklıma bu geldi. Kayakla atlamada ilk başta nasıl atlanıyor? E, şu andakine göre çok daha farklı bir teknikle böyle normal işte e, insanlar kendi hasbelkader atlıyorlar. Ondan sonra e, bu ilk böyle bu kariyerime başladığım zamanlarda öğrendiğim bir hikayeydi. Ondan sonra Miroslav Graf diye bir Polonyalı atlet e, bu V stilini e, kullanmaya başlıyor. Çok daha aerodinamik. İlk başta onunla da dalga geçiyorlar. Ya işte kendini sakatlayacaksın, böyle bir şey olur mu falan filan derken E, bin dokuz yüz altmışlarda yine e, Fosbury gibi as-, tam o zamanlarda e, yeni bir icat başlıyor. Ondan sonra tabii yıllarla birlikte şu anda sanki başka bir tarzla hiç atlanmamışçasına yaygın kabul edilmiş teknik o.
Herkes V şeklinde atlıyor.
Herkes V şeklinde atlıyor artık.
Evet, tabii bugün izlerken aslında sanki birinci günden itibaren bu teknik geçerliymiş gibi geliyor bugünün gençlerine, bugünün spor severlerine.
Hı hı. Hı hı.
Ama yüksek atlama gibi son derece teknik bir branşta e, bir takım evrelerden geçerek bugüne geldiğini sporcuların ve derecelerin o şekilde yükseldiğini de tabii ki e, takip edenler biliyorlar. İşte dediğimiz gibi önce makas sonra binme derken Fosbury çıka geliyor ama bunu dünyaya gösterebilmesi için büyük bir sahne lazım tabii ki. Yani tabii ki üniversiteler arası yarışmalarda Amerika'da o atlayışlarını yapıyor. Artık iki metrenin üzerine çıkmaya başlamış. Amerikan milli takımına girmiş. Ama bin dokuz yüz altmış sekiz Mexico City bunun dünyaya duyurulduğu yer. Yani o güne kadar kimse böyle bir şey görmemiş. Hatta e, bu fauldür, buna itiraz etmek lazım diye düşünen bazı antrenörler bile oluyor o atlayışı ilk gördüklerinde.
Hı hı. Ama kural kitabında bir şekilde bir tanım yok yani.
Zaten hakemler de o itirazları e, kabul edecek bir şey bulamıyorlar senin sözünü ettiğin gibi. Ve o atlayışlar işte peş peşe geliyor. E, malum Mexico City denizden yüksekliğiyle bilinen bir yer. iki bin iki yüz civarında sanıyorum rakım.
Evet.
E, bu e, tabii ki yardımcı oluyor. Yani Fosbury'nin aslında biraz şanslı olduğunu söyleyen spor tarihçileri vardır hep.
Hı hı. Hı hı.
Şunun için, birincisi o yıllarda bin dokuz yüz altmış dört Tokyo'nun şampiyonu Valeri Brumel geçirmiş olduğu bir motosiklet kazası yüzünden altmış sekizde yarışamıyor. Dünya rekorunun sahibi olduğu halde iki yirmi sekiz ile çok iyi bir derecesi var. En büyük favori o gün sahada yok.
Evet.
Ee, Fosbury e, işte biraz bu belki de hava basıncının düşük olmasından istifade ederek derecesini, kendisinin en iyi derecesini yapıyor. iki yirmi dörde çekiyor ve altın madalyanın sahibi oluyor. Hiç beklenmedik bir şekilde. Yani herkesi şaşkına uğratan bir şekilde. Sonrası da çok ilginç. Çünkü bir sonraki olimpiyatta da onu görmüyoruz.
Evet.
Yani bir kerelik sahneye çıkmış, yapacağını yapmış, göstereceğini göstermiş, herkesi etkisi altına almış ve kaybolup gitmiş gibi görünüyor spor tarihinde o sayfaları okuduğumuz zaman.
E, idolü de zaten e, Valeri Brumel. E, Brumel'in rekorunu da deniyor aslında. iki yirmi dokuzu hatta kırmayı deniyor. iki yirmi sekiz değil iki yirmi dokuzu deniyor. Olmuyor, başaramıyor. Ondan sonra da dediğin gibi e, bir sonraki e, artık döngüde e, ortadan kaybolmuş oluyor. Ama bıraktığı miras o kadar büyük bir miras ki iki, üç, dört kere kazanmasına ya da olimpiyata gitmesine gerek kalmıyor. Ondan sonra şöyle bir sana not vereyim Yiğiter abi. E, Daha sonraki dönemde e, onun stilini kullanan sporcu sayısı inanılmaz derecede artıyor. Bir sonraki e, tabii yetmiş iki Münih'te kırk yarışmacının yirmi sekizi Fosbury'nin tekniğiyle atlamaya başlıyor.
Evet.
E, daha sonrasında elbette bu sayı giderek artıyor.
Yani seksenlere gel seksenlere gelindiğinde sanıyorum yüzde doksanı kullanıyordu sporcuların.
Hı hı. Evet. Evet.
Sonrasında zaten eski o binek dediğimiz ya da eğer dediğimiz eski stili kullanan kalmadı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün artık gençlere onu tarif etmek bile e, çok <laughs> zor.
Evet. Çok zor. Çok zor kesinlikle.
E, nasıl böyle atlıyorlarmış falan diye soranlar da var. E, zaten işte Fosbury onu beceremediği için bunu yaratıyor ve o yıllarda da dünyanın en tembel yüksek atlamacısı diye başlık atan bir gazete bile var onun için.
Kesinlikle öyle. Bir de iki ayaklı deve diye e, başlık atan e, bir yine mecmua almış. E, aynı şekilde. Bir şansı da şöyle Yiğiter abi. Tabii e, şimdi arka tarafa doğru düşerken onun tekniğiyle birlikte, e, Fosbury Flop'la birlikte e, tabii sırtını ya da işte gövdeni koruman gerekli. Amerika'da altmışlarda e, bu uzun atlamadan sonra hani arka tarafta koruyucu olarak işte e, biraz daha ahşap kullanılıyormuş. İşte toz, kum kullanıyor, kullanılıyormuş.
Tabii kuma atlıyorlardı önce.
Kuma atlıyorlarmış.
Evet.
E, o, bu değişmeye başlamış yavaş yavaş.
Sonra minder geliyor.
Minder geliyor, işte köpüklü e, minderler gelmeye başlıyor. Bunun, bunun da onun çok büyük bir şansı olduğu, çok iyi denk geldiği söylenir.
Evet, tabii ki minder e, senin de başta vurguladığın gibi Emre, yani insanoğlu bir engel aşarken aslında e, insiyaki olarak o engeli görmek ister, takılmamak için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ama e, burada engele bakmadan bir atlayış, bu kadar güven duygusu düştüğün yerdeki yumuşaklıkla da ilgili. Yani onu sağlayan şartlar e, bu atlayışa çok büyük ölçüde yardımcı olmuş elbette. Ama Dick Fosbury'nin inşaat mühendisliği okumuş olması, çok iyi fizik biliyor olması, hatta Uzak Doğu felsefesini e, yakından takip ediyor olması, mesela Confucius okuyor. Yani e, savaş sanatıyla ilgili kitaplar okuyor. Çok e, farklı entelektüel derinlikleri olan, merakları olan e, bir sporcu aynı zamanda. Bu da onun zaten ne kadar yaratıcı olduğunu, nerelerden beslendiğini bize anlatıyor. İşte e, Fosbury bu e, icadına doğru giderken, adım adım yükselirken belki bunları bize anlatabilecek e, bir akademik yeterlilikte değil ama yani ben bir şey yapmadım, içimden geldiği gibi koştum ve çıtanın üzerinden geçmek için e, Kendimi havaya bıraktım diyor. Bu, bu kadar basit olduğunu sanmıyorum.
Aslında öyle değil.
Çünkü sonrasında yapılan bazı araştırmalar, Indiana Üniversitesi'nde sanıyorum bir profesör yıllar sonra e, diyor ki yüksek atlama e, eylemi üç parçalı bir eylem. Yani önce koşup hızlanıp gelmeniz lazım. Sonrasında kendinizi havaya bırakmanız lazım. Sonrasında çıtanın üzerinden geçip işte bütün bunları bir parabolün içerisinde, yani ivmesini en yüksek şekle getirecek e, bir hareketle bir adımlama, sonrasında doksan derecelik bir dönüş, kendini çıtaya paralel hale getirme ve sonra çıtayı geçme. Biz basketbol anlatırken de aslında çokça kullandığımız bir tabir var. Ritim diyoruz. Takım ritim buldu, işte oyuncu ritim buldu, ritim bulan şutör vesaire. Aslında işte bu da ne kadar ritmik bir şey olduğunu gösteriyor sporun.
Hı hı, hı hı.
Çünkü yüksek atlamada bu ritmi en üst düzeye getirdiği zaman en iyi dereceye ulaşmış oluyor çıtanın üzerinden geçerek.
Kesinlikle öyle. Bir de şöyle bir şey var. Ee, yine basketbol anlatırken çok <laughs> konuştuğumuz şeylerden bir tanesi uçuş zamanı, havada kalış zamanı. Ee, sen programımızın ilk bölümünde anlatırken bahsetmiştin aslında. Hemen böyle mükemmel bir teknik bulmuyor ama adım adım geliştiriyor. İlk başta yine dedik ya, e, sporcular engele doğal olarak, içgüdü olarak ne kadar yakından atlarsam e, o kadar daha kolay atlayır, atlarım diye eski tekniklerle geliyorlarmış. E, kendisi de aslında böyle başlıyor ama bakıyor ki o ritimde, az önce bahsettiğin ritimde havadaki uçuş süreci, kalış süreci daha fazla olursa, yani biraz daha geriden çıkarsa engele doğru, o zaman daha iyi bir e, yüksekliğe ulaşma şansı oluyor ve içgüdünün tersini yapıyor. Diğer sporcuların, uz-, e, yüksek atlamacıların tersine giderek yine, e, tekniğini mükemmelleştiriyor.
Evet, ve bize de e, belki de spor tarihinin, atletizmin en heyecanla takip edilen yarışmalarından birini armağan etmiş oluyor böylece. Çünkü nerede olursa olsun dünya şampiyonaları, kıta şampiyonaları hiç fark etmez. Yüksek atlama yarışmaları hep çok büyük ilgiyle beklenir, takip edilir ve zaman zaman çok büyük sürprizler yaşanır.
Kesin.
Zaman zaman işte çok dramatik sahneler olabilir.
Kesinlikle öyle.
Ee, ve bunun bence e, mucidi, bugünlere gelmemizi sağlayan adam kesinlikle Dick Fosbury. Biz de aslında biraz onu da anmış oluyoruz. Çünkü geçen yıl tam da bugünlerde on iki Mart iki bin yirmi üçte kaybettik. Sadece bir e, şampiyonluk, bir madalya kazanmış olmasına rağmen adını bütün yüzyılın atletleri arasına yazdırmış. Hatta bir takım anketlerde de birinci çıkan, yani yüzyılın atleti olarak isimlendirilen <laughs> müthiş bir kahramandan söz ediyoruz burada. Bir keresinde bana bir yazı e, önerisiyle gelmişlerdi. Yani son elli yılda dünya sporunda en çok şeyi değiştiren adam kimdir deseler e, Kimin adını söylersin ve onun hakkında ne yazmak istersin diye. Bundan on beş sene kadar önceydi.
Hı hı.
E, hemen aklıma gelen isim Dick Fosbury oldu. Yani bir çırpıda bir sporun gidişatını bu kadar çok e, değiştiren e, bir başka isim bulabilmek çok zor.
Bundan sonra da bu programı izleyenler zaten çok keyifli olan yüksek atlamayı başka bir gözle izleyeceklerdir diye umut ediyorum.
Artık sonlara geliyoruz Emre. Her bölüm yaptığımız gibi bir de kitap tavsiyesinde bulunalım. Dick Fosbury'nin hayatıyla ilgili daha fazla şeyler öğrenmek istiyorsanız, daha derin bir araştırma yapmak istiyorsanız Wizard of Foz, yani Foz Büyücüsü isminde bir kitap var. Ee, İngilizce yayınlanmış. Keşke Türkçesi de olabilseydi ama İngilizce okumayı seven, spor sever izleyicilerimiz için mutlaka çok faydalı olacaktır. Bu kitabı da kaçırmayın diye tavsiye ediyoruz sevgili Emre ile birlikte. Çok teşekkürler Emre.
Ağzına sağlık abi.
Sevgili izleyenler, Team Paribu'nun desteğiyle hazırlayıp sunduğumuz madalyanın diğer yüzünde bu kez Dick Fosbury'yi size anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki günlerde yeni programlarda buluşmak üzere.